I'm a piece of made of stone. Merhaba dostlar. Ne haber? Bu videoda Koldan Ring oynayacağız. Yani Türklerin yapmış olduğu bir Elden Ring. O yüzden ismi Koldan Ring. Bu oyunu Atom YouTube kanalında gördüm. Atom YouTube kanalındaki videosunu da aşağı kısmına koyacağım. Yani oradan indirip oynayabilirsiniz kendinize. Bölüm tasarımcısını da buradan takip edebilirsiniz oyunun ana menüsünden. Keşke ana menüsüne bir müzik koysalarmış. Her neyse, oyunumuz şöyle basit kontroller, görüntü, ses vesaire. Burada var, hemen oyna diyelim. Çok güzel bir menü tasarımı bu arada. Takdir ettim. Şu atmosferin güzelliğini kes. Yalnız ben bu oyunu daha önce oynadım. Çünkü daha önce oynadım. Üstüne videosunu da çektim. Ama ne olmuş tahmin edin. Video çekme programına ses girişini eklememişim. Yani sessiz olmuş video. O yüzden tekrar oynayacağız. Şöyle çok güzel bir bölüm tasarımı olduğunu da göstereyim. Aslında ilk çok güzel bir video çekmiştim ilk önce de. Şuradan düşebiliyor muyuz lan? Allah kahretmesin ya. Buraya ne yazdın sen ya? <laughs> Tonlay Gençez, Level Designer, Oyun Baz, Ataberk, Japon, Sevinç, Ataptal, Aptal, Önder, Kripto, Caner, Ejderha, Ulas, Girişteki Kule, Mercan, Lava, Bakma, Ege, Son Boss, Recep, Minör, Ahmet, tebrikler. Saklı bölgeyi buldun. Yalnız bu en kolayıydı. Asıl zor olanı uzaklardakini bulabilecek misin ya da dayanabilecek diyor. Ve bunu videoda bulmamıştım ben. Vay canına. O zaman saklı bölgede arayacağız he. Tamam, yapılacak şeyler çıktı. Neyse şimdilik burayı... Aha dur. Buradan bir yere gidiliyor öyle. Acaba şöyle şuraların içine giriliyor mu? Abi şeyden hiçbir şey göremiyorum ki ben ama. Neydi onun adı? Gözlükten. O zaman kapalı mekanda niye gözlük takıyorsun Buran ya? Mal mısın nesin abi? Neyse biz bu şeyi bulmaya daha uğraşmayalım bence. Saklı bölgeleri bulmaya. Ya da bence o bir tamamen şeydi. Adını sen getir. Yanıltmacaydı. Öyle bir saklı bölge yok. Böyle sağda solda dolaşalım <laughs> diye yazmışlar gibime geliyor. Ki beklerim öyle şeyler yapmasın. Neyse gidip oyundaki boss'u en hızlı şekilde öldürenlerden biri olmak için kanımızı dökelim. Aynı zamanda düşmanın da kanını dökelim. Hadi bakalım. İlk başta oyunu çözmek için de çok zaman harcamıştım. Neyse ki oraları görmek zorunda kalmadınız. <laughs> Hani oğlum burada müzik çıkıyordu. Ha, şimdi çıkıyor. Adamın hikayesi de mükemmel bu arada. Gidip dinleyebilirsiniz. Niye shift'e basınca sola doğru atak yapıyorlar? Allah Allah, ben o tarafa gitmek istemiyorum ki ama. Allah Allah, bak oyun çöktü şu an, bozuldu. Uzaktan yiyor mu? Yemiyor. İlla şey alanına girmemiz mi lazım? Allah Allah, tam üstüne atıyorum ya.
Aha öldük. Heh, öl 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 öl. Nasıl dövüleceğini bildiğim için çok mutluyum şu an. Ay, çok iyi değil miyim ya? Benim canım nerede? Ölüyorum ağzına. Aa öldüm. Neydi lan can toplama ha? Şu mavi toplardan 10 tane çıkıyor haritada. Hepsini toplamam lazım. Hepsini değil de en fazla 3 tane kaçırabilirim yani, anladınız mı? Şunu alayım. Kırmızıya değersem direkt ölürüm ve bu arada öldüm galiba ya. Sanırım öldüm çünkü 3 tane kaçtı ya. Kaçmamış lan, hayret. Lan ölüyorum. Hah. Son 2 yenileme hakkım kaldı. Bunu çok kullanmasak güzel olacak. Aa, ana! Zıpla hadi. Artık zıplar mısın kardeşim ha? Canım yine kalmadı. Son yenileme hakkım kaldı şu an. Ha, şimdi kırmızı yerler çıkacak. İlk defa burada öldüm sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bu nasıl bir Türkçe lan? Ha, şimdi düzeldi ya. Az önce sola nişan alıyordu adam. Ha! Şunu yemesem güzel olacaktı ya. Oğlum bayağı durdun yalnız sen. Oynayamadığımı fark ettim şu an. Canın ne kadar hızlı gittiğini gördünüz mü? <laughs> Aa, oynayamıyorum. Harbi oynayamıyorum. Heh. Burayı hemen hızlıca geçmem lazım. Şu geçen oyun çok şeylere çok takıldım ya. Şu sarı şeylere. Bak mesaj geldiği için dikkatim dağıldı, gördünüz mü? Başlarım böyle işe. Aa! Aa! Ha, hepsini ye. Hepsini ye. Aferin ya. Ha, onu yeme, onu da yeme. Oğlum niye bu kadar zor lan? Bu bölüm bu kadar zor değildi ya. Tamam onu
Fortnite ile Babacı.
Babacı.
kaçırdım. 3 tane kaçırmışım bile. Lanet olsun. Tamam. Tekrar başlıyoruz. Hadi bakalım. Şunu da bir yemesem güzel olacak. Yemedim lan, hayret. Ama sen bana vuruyorsun. Nasıl oluyor bu? Hah, vurmaman gerekiyor. Adam ol böyle. Hah, benim canım çok şu an, harika. Güzel. Hemen yok etme şeyine vardık. Ha! Onu almasaydım iyiydi. O tamam, onu kaçırdık artık. Diğerlerini kaçırmayalım. 1 2. Şöyle de bir de yenileme verelim.
Allah'tan spacıya sürekli basabiliyorum ya. Bu olmasaymış çok zorlanacağım şimdi. Aa, onu kaçırma. İşte bu adamsın. Hadi tamam, onu kaçırdık. Şunu kaçırmayalım. O da gitti galiba ya. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Aha aldım lan vallahi. Bayağı iyiydi. Zıpla. Niye zıplamıyorsun abim? Adam ol böyle ya. Ben de hiç diğer skill'lerimi hiç kullanmıyorum. Eskiden şunlara çok basardım. Ya yanlış bastım. Kutsamaya basacaktım ya. Hah şöyle adam ol, adam ol. Hiç yenileme şeyim yok yalnız. Çok zor öldüreceğim. Aynen öldüm bile. Aa evet. Ya ilk videonun kaydını niye alamamışım ki? Kendimi geri zekalı gibi hissettim. Oo, onu da yemeseydim iyi olacaktı. Burada bana geldiği zaman vuruyor muymuş? Gerçekten şu an bunu yeni öğrendim yani. Kutsadığımız zaman %25 daha kaçtı fazla hasarını götürüyoruz. Ve herkes anladı şimdi beni. Lütfen Türkçemle dalga geçmeyin. Şu an buna benden sanırım en fazla ben takıldım kendi konuşamadığıma, değil mi? Aa! Buna da ilk defa çarpıyorum işte. Gel lan buraya. Senin işin bitti oğlum bu sefer. Hı. Heh, adam ol böyle. Adam ol. Öğrendim iyice oynamasını. Abim adam olsana önce bir. Ha, adam ol böyle ya. Aa ben nasıl toplayacağım şimdi ya? Adam üstte kaldı zıplarken. Başlarım bakınız <laughs> arkadaşım. Ha! Kaç. Ama bak yemedin sen. Başta söveceğim şimdi ha. Bütün tuşlara basarak bölüm geçtiğimi zannedenler varsa haklılar.
Babacı.
Evet öyle yapıyorum aynı. Siz de indirince aynen öyle yapacaksınız. İsterseniz gidip deneyin yani. Hop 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 fake hop. Allah'tan maviler yavaş gidiyor. Aa, şurada kırmızı var bak, görmediğim ölüyordum ha. Nasıl heyecanlanıyordum ama. Ya şakam bu ya. Tüh alamadım. Bir tane kaçırdık diye oldu her şey, gördünüz mü? Tamam hadi alalım artık şunu çünkü ben sıkıldım. Ha!
Hani oğlum yemiyor bu ya. Durup saldırmıyor diye hani niye öyle olmuyor? Söveceğim ama. Söveyim mi? Öldüm bu arada.
Okay.
Şunu verir misin bana? Teşekkürler hayat. Oğlum fazla mı hızlanmış sanki bunlar ya? Şu sarı toplar. Bu kadar hızlı değildi ya. Hı, ölüyorum lan. Bitti mi? Adam ol. Hah, adam oluyorsun böyle. Adam olmana devam ediyorsun şu an. Kutsama verelim hemen bir tane. Adam olmaya devam ediyor musun kankam? Adam oluyorsun. Adam oluyorsun. Ne oldu lan? Yeterince iyi adam edememişiz. Bu arada gizli yer kesin şunu öldürdükten sonra aşağı falan atlayacağız ya. Oğlum yesene şunu ya, yemiyor ya. Bu iyi olmadı bu el. Keşke öldürmek için başka şansımız da olsa. Yani mesela etraftan can falan toplayabilsek belli bir süre hayatta kaldığımız süre. Bunu yemeseydim güzel olacaktı. Bir tane kaçırdım, iki tane kaçırdım. Onu kaçırırsam ölüyorum. Ama artık şuraları bir açsak yani. Çünkü ben sıkıldım. Ama durman gerekiyor ya hani. Duracaktın hani. Şöyle hareketsiz kalman gerekiyor. Şöyle yine hareketsiz kalman gerekiyor. Yalnız canımı indirmeyeceksin. Hareketsiz kalacaksın kankam. Yapma böyle. Gözünü seveyim, yapma böyle şeyler kankam. Kankam adam ol. <laughs> Yine yukarıda kaldı ya. Aha yedim ya. Yanlış yaptım. Ha öyle korkarsın işte. Adam ol. Adam oluyorsun. Adam oluyorsun bu diyarda. Hiç kutsama basmıyoruz. Biraz da kutsama basalım. He, adam ol, adam oluyorsun. Adam oluyorsun. Adam oluyorsun gece gündüz gündüz gece. Güzel. Adam olmaya devam et böyle işte. Sen adam olurken ben de şunları toplayayım kankam. Adam oluyorsun değil mi? Öğrendin herhalde.
Ya spacıyı şey yapsak olmuyor mu? Lan nasıl alamadım onu ya? Başka yere bakarak oynamaya çalışmayın arkadaşlar, olmuyor. Ya da en azından benim kadar uzaklara bakmayın. Nereye bakıyorsan. Ah aldım, teşekkürler hayat. Başka var mı canım benim? Dur canım benim. Hani sen durmuyorsun ki ama. Bak seni uzaklaştırırım ona göre ha, adam olacaksın. <laughs> Nasıl kaçıyor? Çok uzağa gitme ama işte taş atıyorsun suratıma ya. Çok uzağa gitmeyeceksin. Allah Allah. Gel buraya bebeğim. Kaçamadık tüh. Bak adam ol. Adam oluyorsun. Devam et adam olmaya. Adam olmaya devam ediyorsun. Adam biri bana bunun nasıl dövüleceğini söyleyebilir mi ya lütfen?
Fortnite ile babacı.
Evet. Verir misin onu bana? Teşekkürler hayat. Oğlum öldüm ya. Şuna bak. Can man kalmadı. İnan ki öldüm. <laughs> Ya. Oğlum çok çabuk zıplıyorsun ya. Şu zıplamanı artık bir gözden geçirsek diyorum. Olmuyor mu? Yani böyle bir zıplamadan önce bir trip mirik versen, böyle bir esnesen filan. Olmaz mı öyle şeyler? Olmuyor mu yani? Yapamıyor mu? Wow, ne oluyor lan? Evet, başka bir tane aldım. 7 tane almam yeterli bu arada. Yok 7 mi? Pardon 7 değil. 8 tane almam yeterli galiba. Ha onu da aldım. Geri zekalı gibi ya. Hep bana doğru doğuyor. Ne kadar güzel diyecektim ki. Ta ki onu görene kadar. Gittim kafa attım ya sarı topa. Aynen şu an yaptığım gibi. Ama bak yemiyorsun sen bunu, söveceksin. Al işte bitti bütün haklarım. Hemen ölmen gerekiyor çünkü yenileme hakkım yok kankam. Ölüyor musun? Öl lütfen artık. Hah tamam, çok güzel. Ver onu bana. Tamam çok güzel. İlk defa buraya kadar ilerleyebildim yani bu videonun içerisinde. Aa, çok uzak. Fuck! Önceden görmem lazımdı. Ya bu oyunların raconu mu böyle bilmiyorum ama burası bana aşırı saçma geldi ya. Böyle oyunları hiç oynamadığım için de bilmiyorum. O yüzden çok yorum yapmak istemiyorum.
Keşke buraya gelmeden önce de 4-5 tane böyle sıradan düz düşman öldürsek ya. Böyle bir alıştırma falan yapsak. Çünkü bunu dövmek gerçekten şey stres ama diğerlerinde Aa! O stresi atardık en azından. Ya niye ben toplara makas atmaya çalışıyorum ya? Evet. Ya şunun zamanlamasını bir ayarlayamadık ya. Hadi. Hah, çok iyi dövmedim mi? Yalnız aşırı iyi dövdüm. Şu sarı toplara çok fazla çarpmaya başladım ya. Önceden oynadığımda bu kadar çarpmıyordum. Allah Allah. Şunu da alamıyorum ya. Sanki kontrollerde bir sorun var gibime geldi. Yani oyundan kaynaklı değil, benden kaynaklı. Çünkü önceden böyle değildi. Hadi yapma bunu bebeğim, yapma bunu. Oh! Başka? Onu kaçırdık. Şunu kaçırmayalım bari. Hadi. Hadi görüşürüz pazara. Lan nereye? <laughs> Ya nereye düştüm ya? Şimdi o buraya gelecek mi? Ha buradan geri çıkabilirim herhalde. Sen ananı ne oluyor lan? Dur sinirlenme kanka, ben de senin yanına gelmeye çalışıyorum. Gelemiyorum. <laughs> Neyse burada bir yerde kesin gizli bir alan var, orayı bulalım bari. Bu sefer korkmadım. Ha nerede? Tamam kanka bağırıp durma ya. Buradan sana vurabiliyor muyum ya? Hortum atsam ne olur? Buradan sana hiçbir şey yapamıyorum. Neyse ben burayı gizli bir şey zannediyorum. Şey tarzı. Sayıyorum. Çünkü herkes buraya düşmez aga. Neyse ben bu arkadaşı bir gün öldüreceğim. Ama yarın, ama yarından da yakın. Haberiniz olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanka abone olsana ya. Niye abone olmuyorsun? Videoyu da ben. Allah Allah. Bak hala buradayım ha. Sen de buradasın. Görüyorum seni. Git videoyu beğen hadi. Kanalıma da abone ol hadi. Hadi hadi.